Merhaba sevgili arkadaşlar. İyi pazarlar diliyorum. Gerçi gün bitti ama sağlıklı, mutlu, keyifli bir pazar akşamı olsun. Öyle diyelim. Malum Ramazan ayındayız. Tabii ki bugün programımızı biraz kısa tutacağım arkadaşlar. Bir de geçen haftaki İkrami Seven hocamızla yaptığımız programı çok beğendiğinizin bilgileri geldi. En kısa zamanda kendisiyle tekrar tekrar farklı konularla birlikte bir program yapacağız. Şimdiden onun da haberini size vermiş olayım. Evet sevgili arkadaşlar, maneviyatı bugün ele alalım dedik. Maneviyat genelde dinle bağdaştırılıyor. Ama bugün biraz daha farklı bakmayı, daha farklı görmeyi seçmek için birazcık daha konuyu biraz derinleştireceğiz. Şimdi günümüzde her insan hızla akan bir yaşamın içinde kaybolmuş durumda. Hepimiz bir koşturma içerisindeyiz biliyorsunuz. Bir telaş, stres, sürekli bir koşturmacanın içerisindeyiz. Bu iş, okul, işte sosyal medya, finansal sorumluluklar, işte bizleri gündelik hayatta meşgul eden şeylerle boğuşurken ruhumuzun ihtiyaçlarını da çoğu zaman göz ardı etmiş oluyoruz. Tam olarak böyle bir durumda bu yoğun yaşam temposunda maneviyatın önemi de hiç olmadığı kadar öne çıkmış oluyor. İnsanın zihinsel sağlığı hayatın her alanında önemli bir rol oynar. Bu sağlık durumu duygusal, psikolojik ve sosyal yönden iyi olmayı içerir. Maneviyat ise genellikle insanın iç dünyasıyla ilişkilendirilen bir kavramdır. Ruhun derinliklerinde hisler, inançlar ve değerler manevi olarak adlandırılır.
Hiç günün sonunda oturup kendinize şu soruları sordunuz mu? Bugün ben gerçekten ne hissettim? Hayatımda yaşadığım şeyler beni besliyor mu? Veya ben bugün ne kazandım? Tabii ki maddi olarak da bahsetmiyorum. Burada manevi değerlerden bahsediyorum. Aslında bu tarzda soruları sormak da bir içsel yolculuktur. Bu bir farkındalık modern dünyanın zorlukları karşısında dayanıklılığımızı da aynı zamanda arttırır. Olaylara bakış açımızı genişletir. Kendimizi daha iyi tanıma fırsatını buluruz. Daha hayata da anlamlı bir gözle bakarız. Aslında manevi yolculuk kişisel bir iştir. Öncelikle yapmamız gereken kendimize dönmemiz ve hayattan ne beklediğimizi kendimize sormamız gerekiyor. İşte ben neden buradayım? Benim amacım ne? Maneviyatın sizin için ne demek olduğunu ve hayatta hangi rolü benimsediğinizi öğrendiğinizde izlemeniz gereken yolu daha kolayca bulacaksınız. Bilinmeyene karşı inançlı olmamız gerekiyor ve hayatımızı kontrol altına almaya çalışmaktan vazgeçmemiz lazım. Manevi tarafı kucakladığımızda Yaradan'la, evrenle, aklınızdaki ilahi çıkarlara mutlaka inanmayı tercih ederiz. Zor zamanlarda bile bulunmayı bekleyen pozitif bir şey olduğuna inanmamız lazım. Ve her şeyin olması gibi gerçekleştiğini de. İnsan dünyadaki var olan her şeye anlam yükleyebilen, anlam üretebilen bir varlıktır. Bu nedenle insan kainattaki nesnelerde ve olaylardaki anlamı bulup çıkaramaz. Aksine üretir ve onlara anlamlar yükler. Maneviyat bireyin içsel dünyasını ve ruhsal deneyimlerini ifade eden bir terimdir. İnsanın inançları, değerleri, yaşam amacı ve bağlılık duyguları gibi unsurlar maneviyatı oluşturur. Maneviyat kişinin kendisini anlaması açısından büyük bir önem taşır.
Birçok insan için maneviyat, yaşamın anlamını bulmalarına yardımcı olan bir kılavuzdur aslında. Maneviyatın zihinsel sağlık üzerinde de çeşitli etkileri vardır. Bu etkiler kişinin duygusal iyilik halini, stresle başa çıkma becerisini ve genel yaşam kalitesini de etkiler. İşte maneviyatın zihinsel sağlık üzerindeki olumlu etkilerin bazılarına bir bakalım isterseniz. Ne dersiniz arkadaşlar? Maneviyat insanın iç huzurunu ve mutluluğunu artırır. İnançlar ve değerler kişinin olumlu duygularını besler. Ona yaşamın anlamını, onun yaşamının anlamını sağlar. Birçok araştırma, dini ve manevi etkinliklerin depresyonu azalttığını, duygusal iyilik hali üzerinde de olumlu bir etkiye sahip olduğunu göstermektedir. Stresli durumlarda başa çıkma becerisini artırır. İnanç ve dua gibi manevi uygulamalar insanın iç huzurunu sağlayarak stresi azaltabilir. Ayrıca manevi değerler insanlara güç ve dayanıklılık sağlayarak zor zamanlarda daha iyi başa çıkmalarını sağlar. Maneviyat kişinin genel yaşam kalitesini artırabilir. İnancın ve manevi değerlerin varlığı insanlara umut ve iyimserlik verir. Bu da kişilerin yaşamla ilgili olumlu bir bakış açısına sahip olmalarını sağlar ve yaşamın zorluklarıyla da daha etkili bir şekilde başa çıkmalarına yardımcı olur. İnsanların birbiriyle olan ilişkilerini de güçlendirebilir. Ortak inançlar ve manevi değerler insanları bir araya getirir. Ortak bir amaç etrafında da birleştirir aynı zamanda. Bu da sosyal destek ağlarının oluşturulmasına ve sürdürülmesine yardımcı olur. Maneviyat insanın ruhsal dinginlik ve huzur bulmasına yardımcı olabilir. Meditasyon, dua, yoga, manevi düşünce pratikleri kişinin içsel dünyasında bir denge ve kurarak bir huzur sağlayabilir. <coughs> Pardon. Bu da zihinsel sağlığın korunması ve geliştirilmesine yardımcı olur. Aynı zamanda doğayla bağlantılı ve tabiatla olan bağlantılı birçok insan için manevi deneyimlerin yaşanmasına yardımcı olabilir. Tabiatta yürüyüş yapmak, deniz kenarında meditasyon yapmak, yürümek veya Yani bu alanlarda bulunmak bile, orada zaman geçirmek insanların iç huzurunu bulmasına ve manevi olarak da beslenmesine yardımcı olabilir. Başkalarına yardım etmek, <clears throat> gönüllü çalışmalar insanların manevi olarak tatmin olmalarına yardımcı olabilir. Başkalarına hizmet etmek kişilerin yaşamının anlamını, değerini arttırabilir ve manevi olarak da zenginleşmesine katkıda bulunabilir. <coughs> Pardon. Evet, ne demiştik? Tabii ki maneviyat zihinsel sağlık üzerinde etkileri kişiden kişiye farklılık gösterebilir. Ancak genel olarak maneviyatın insanların içsel dünyalarını beslediği ve insan zihinsel sağlıklarını da güçlendirdiği söylenebilir. Bu nedenle manevi yaşamın önemi ve değeri üzerinde düşünmek ve bu alana zaman ayırmak önemlidir. Maneviyatı artık sadece dinle bağdaştırmayalım arkadaşlar. Kendi düşünceme göre ve bir başka yerde okuduğum kadarıyla aynı düşünceye sahip oldum. Yaşamı hissetmek, yaşam boyunca kazanılan bir bilgilerin sonucu olarak kişinin kendisini ve diğer bireylerle olan ilişkisini, hayatın anlamını, bu dünyadaki yerini anlaması, tüm o olumsuz düşüncelerden uzak kalması, inandığı şeylere sahip çıkması gibi tanımlanması daha uygun olabilir diye düşünüyorum ben de. Bu şekilde bakmak lazım. İçsel maneviyatımızla kişiliğimiz arasındaki bağlantıdan daha özel bir bağlantı yoktur. Bu bağlantı deneyimlediğimiz dünyada bir fark ve etki yaratmanın ardındaki anlatılmamış hikayesidir. Oluruna bırakmanın birçok yolu vardır. Mesela trafikteyiz ve bir araç solladı bizi veya önümüzü kesen bir aracı sinirlenmeyi bırakabiliriz. Ya da iş yerinde birisi biz terfi beklerken bir başkası terfi etti. Burada olumsuz düşünmek yerine onun adına sevinebiliriz.
Gerçekte olduğumuz insanın yeterince iyi olmadığını düşünmeyi kenara bırakmamız lazım. Kendimiz, başkaları ve hatta geçmişimiz hakkında olumsuz düşüncelerden uzaklaşmamız, yepyeni pozitif bir enerji yaratmamız çok önemli. Her şeyden önce kendimiz olmamız gerekiyor. Başkalarından onay beklememeliyiz. Refahın ve başarının sırrı budur. Bazılarımız tutunmaya devam etmemizin bizi güçlü kıldığını düşünüyor. Ancak bazen de oluruna bırakabilmeliyiz demiş Hermann Hesse. Manevi bağları güçlü olanlar kendilerini daha güvende hisseden huzurlu insanlardır. Endişeden, korkudan, kötümserlikten, kızgınlıktan, öfkeden uzak bir hayat sürerler. Dostluk ve aile bağlarına önem verir, sosyal çevreleriyle olumlu ilişkiler geliştirirler. Çevrelerini de yüreklendirip aslında onları da teşvik ederler. Maneviyat, insanın kendisini tanıması, kabul etmesi ve büyütme sürecidir. Kendisini değerli gören, sevme, düşünme, düşleme ve umut etme kapasitesine güvenen insanlar, etrafını kuşatan o sınırlamalarını aşıp özgürce manevi boyutlarını tecrübe edebilirler. Etrafımızda sınırlardan ve kalıplardan, klişelerden, kimliklerden kurtularak gerçek insanlar maneviyatı tecrübe edebilmemiz için açık bir kalbe ve akla sahip olmamızdır. Gerçek maneviyatın özü açık insan olmaktır. Açık insanın kalbi ve aklı, duygusu, düşüncesi, düşü ve duyarlılığı açıktır. Maneviyat hiçbir şekilde bedenimizi kötülük kaynağı olarak görmez ve bedenimize de zulmetmez. Şimdi bedenimiz de ruhumuz gibidir. Ruhumuz gibi değerlidir, önemlidir ve önceliklidir. İnsanı değersizliğe, suçluluğa ve utanca iten, hapseden hiçbir şey ne adına söylenirse söylensin maneviyat değildir arkadaşlar.
Maneviyat insandaki ayrımcı, cinsiyetçi, ırkçı, kültürcü, nefretçi, yıkıcı kirlerden arınmayı ve sürekli olan yenilenmiş, dirilmiş insanlar için olmak için gösterilen emeği, yolu ve yönü kapsamaktadırlar. Maneviyat eksikliği ruhsal sağlık üzerinde olumsuz etkilere sahip olabilirler. Bunlar nelerdir? Depresyon, anksiyete, yalnızlık, ruhsal sorunlar, manevi tatminsizlikten kaynaklıdır. Aynı zamanda insanların değerlerini ve önceliklerini yeniden değerlendirmelerini manevi boyutu göz ardı ederek sürdürdükleri yaşamı tarzının anlamsızlığını fark etmesine de yol açabilir. Bazen kendimizi manevi yönden yorgun hissedebiliriz. Bazen deriz ki depresyona mı giriyorum? Kendimi çok yorgun hissediyorum. Mental bir yorgunluğum var diyebiliriz, değil mi arkadaşlar? Manevi boyut kalp, akıl, his dünyası gibi ruhun sahip olduğu ve her şeyin yerinde kullanılmasını da ifade eder. Maneviyatın azaldığı yerde hastalıkların da arttığı bir gerçektir arkadaşlar. Şimdi maneviyat bizim için çok önemli. Bunu bir moral gibi düşünün. Dediğim gibi kendimizi çok yorgun hissettiğimizde veya işte olumsuz duygu ve düşüncelere kapıldığımızda hastalanıyoruz, değil mi? Ama maneviyatımız kuvvetli olduğundan ne yapıyoruz? Hayata daha güzel bakıyoruz. Veya üstüne çok düşünmüyoruz. Bunu yapabilen insan var mı diye sorabilirsiniz. Tabii ki mutlaka yapan insanlar vardır. Ama ne kadar aza indirmeye çalışırsak yaşam kalitemizi, kendi hayatımızı daha rahat, daha mutlu, daha sağlıklı bir duruma getirebiliriz. Aynı zamanda tabii ki hayatımıza başarıyı da getirebiliriz. Bir iş yerinde çalışıyorsanız maneviyatınız yok. <clears throat> Olumsuz düşünüyorsunuz, sürekli insanlar hakkında konuşuyorsunuz, şikayet ediyorsunuz. Bir süre sonra iş yerinde verimsiz bir hale gelirsiniz. Bu da sizin o iş yerinden çıkarılma nedeniniz olabilir arkadaşlar. Bunun gibi aslında çok örnekler var. Ama dediğim gibi maneviyatımızı kuvvetli tutmalıyız. Sadece maneviyatı din olarak algılamayın arkadaşlar. Çünkü hepimizin farklı farklı manevi duyguları ve düşünceleri olabilir. İnanç kalıpları olabilir.
Yaşamımızda her zaman için daha olumlu, daha güzel şeyleri yer vermeye çalışalım. Haftaya pazar günü görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı iftarlar diliyorum. Sofranız bereketli olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere.